Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün boş vakitlerinizi eşinize ayırabilir ve sizden beklentilerine kulak verebilirsiniz. Sizinle paylaşmak isteyeceği önemli konularda olabilir ve bunlarla ilgili kendisine yol gösterebilirsiniz. Maddi bir sorununuzu alacağınız yardımlarla da çözmeniz mümkün. Bugün 23 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Sabah 7.26'da Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Duygusal güvenlik ihtiyacımız artarken ailemiz, evimiz, vatanımız, sevdiklerimiz ön planda olabilir. Geçmişle ilgili konuların ve anıların daha fazla etkisinde kalabiliriz. Günün ilk saatlerinde Boğa burcunda ilerleyen Merkür, Mars'la birleşecek. Hızlı düşünebilir, dürtüsel tepkiler verebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde sert ve kırıcı kelimeler kullanmamız mümkün. İlişkilerimize dikkatli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz